Bazı insanlar cahiliyetinden dolayı kafaları karışabiliyor. Nasıl? Böyle imkanların varken nasıl elin kolun bağlı oluyor onu anlatayım. Şimdi bizdeki ilmi kötüye kullanırsak kıyamet kopar. Kötüye kullanamazsın. Gerçek Müslümanlar Cenab-ı Allah'ın vermiş olduğu bir ilmi kötüye kullanamazlar. Bu ilmi sadece kendimizi, bu vatanı, bu vatanın evlatlarını ve bütün insanlığı koruyabilmek için kullanırlar. Birileri sana zulüm yaptığında nefsine kullanmış oluyorsun. Allah muhafaza mürted olur, dinden olursun. Ölüme razı olursun, kötüye kullanamazsın. Bu ilim örneğin Allah rızası için bir yer yapıldığında sizin sadakalarınız veriliyor ve sizin sadakalarınız verildiği için bu ilmin nakli yapılma hakkı oluyor size. Ve o esnada da işte bu ilmin nakli olduğunda o esnada bu ülkede bir güneş doğacağını biliyorlardı. Bu vatanın evlatlarını ilk ve son gördükleri Ezrail Aleyhisselam olacaktı. Bize de erkekse bu zalimler ufacık bir şey yapsınlar. Biz müdahale etsek kendi nefsimiz, onlar bu zalimlere müdahale etse Allah için oluyor. Dünyanın neresinde olursa olsun bir mazluma zulüm yapmak istediğinde bu vatanın evlatları Allah için yetişmiş oluyor. Bunu biliyorlardı bu zalimler, münafıklar. Allah rızası için yaptığımız yerleri o yüzden dağıttırıyorlar. Kime? Size. E o zaman diyeceksiniz Allah rızası için yaptığın yerlere biz sahip çıksaydık dünyanın bize gücü yetmezdi. Hah. Şimdi ayıktınız iğrenç oyunu. Oynanan iğrenç oyunu. O zaman bize de dünyanın gücü yetmezdi. Daha ayıkmadınız mı? Bu akıl hastaları öyle bir iğrenç oyun oynadılar ki bakın şunlar. İnşallah gösteriyorumdur. Şunlar. Görüyor mu kamera bilmiyorum da şunlar. Bunlar bir sır öğrendiler. Bu vatanın evlatlarına manevi bir ilmin nakli yapılacak. Bu duruyor. Buraya geçiyorsunuz ve kendi aslınızla, özünüzle, hakla bütünleşiyorsunuz. Dünyanın bekçileri oluyorsunuz. Hak ve adaletin. Dünya genelde kan dökülmüyor, zulüm olmuyor. Bu vatanın evlatlarını ilk ve son gören Ezrail Aleyhisselam'ı görmüş olacaktı. Babamdan bir sır öğrendiler, engellediler, engellediler. Yoksa şurada ne var ki buraya katrilyonluk bir servet harcanıyor. Biz geri çekildiğimiz zaman da işte bizim de koruyan rahmet melekleri gider <laughs> Recep Tayyip Erdoğan'ın gırtlağına yapışırlar tahtında, sarayında. O yüzden geri çekiliyorum, rahatsızlanıyorum o felaketleri görünce. Uyarıyorum, yine rahatsızlanıyorum çünkü bilerek size yaptırdılar her şeyi. Şimdi anladınız mı bazı olayları?